Merhabalar, sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü arasında çok güzel bir kontak oluşacak. Bu videoda bu kontaktan bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz on iki Nisan'da tam kavuşum gerçekleştirecek olan Jüpiter-Neptün kavuşumunun etkilerine de girmiş bulunmaktayız. Bu ikisini harmanlayarak sekiz Nisan tarihinde başlayacak süreçte hangi etkiler altında olacağımızı aktarmaya çalışacağım. Son olarak da çok kısaca burçlara ilişkin bu etkinin detaylarını paylaşıyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalımla yeni karşılaşan arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok mutlu olurum. Ben şimdi hemen e, bu gökyüzü etkileşimini e, anlatmaya başlıyorum size. sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Kuzey Ay düğümü Boğa burcunun yirmi üç derecesindeyken, Jüpiter de Balık burcunun yirmi üç derecesindeyken bu iki gezegen arasında altmış derecelik bir açı oluşacak. Daha doğrusu iki gökyüzü sembolü arasında. Bu özellikle yirmi ila yirmi beş derece arasında toprak ve su gruplarında gezegen dizilimleri bulunanlar açısından çok şanslı bir yerleşim olacak. Burada Boğa burcunun sembolizmasına baktığımız zaman, Kuzey Ay düğümü Boğa'nın sembolizmasına baktığımız zaman sahip olmak, ait olmak, değerler, değer yargıları, parasal konular, ekonomi, bunun yanı sıra kazançlar, elde edilen maddi manevi değerler Boğa burcu ile ilintilidir. Balık burcu sembolizmasına baktığımız zaman bilinçaltı, geçmiş, özellikle kolektif bilinçle bağlı olduğumuz alan, spiritüel alan, manevi alan, yardımlaşma, gönüllü işler, ruhsal alem daha çok e, Balık burcu ile ilintilidir. Aynı zamanda sanatsal konular, Neptünyen konular yine Balık burcu ile ilintilidir. E, biliyorsunuz Jüpiter-Neptün kavuşumu Nisan ayına damgasını vuran bir kavuşum. Her ne kadar zor etkileşimler olsa da Jüpiter-Neptün kavuşumu oldukça ilahi, oldukça e, sıra dışı ve az rastlanan bir etkileşim Balık burcunda. E, dolayısıyla bazı haritalara Nisan ayında ciddi şanslar, ciddi fırsatlar sağlanacaktır bu kavuşum sayesinde ve olumlu düşünmekte, özellikle hayal gücü ve imajinasyon yeteneğini e, faydalı çalıştırmak da çok önemli olacaktır. E, Çünkü bu kavuşumun çekim gücü, çekim etkisi çok büyük olacak. E, Zaten on iki Nisan'a dair bir video paylaşmıştım. Detayları orada bulabilirsiniz. Tekrar tekrar onlara değinmek istemiyorum ama bu kavuşum aynı zamanda Jüpiter-Neptün kavuşumu tetikleyeceği için ara ara bunlardan da bahsediyor olacağım. Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter arasındaki etkileşim özellikle E, iki bin yirmi iki senesinin temasını anlamamız noktasında bize kolaylık sağlayacak gözüküyor. Haritalarımızda Boğa burcunun olduğu alanlara doğru bir gidiş söz konusu, bir varış e, söz konusu. Özellikle tutulmalar başlamadan önce, Nisan ve Mayıs tutulmaları başlamadan önce bize bir hatırlatma niteliğinde olacak ve çok şefkatli, çok iyicil bir hatırlatma olacak bu açıkçası. E, ilahi dokunuş, ilahi e, şans e, bu etkileşimle beraber sanki önümüze açılacak arkadaşlar. Kuzey Ay düğümünün etkileşimlerinde biraz kadersel e, faktörler ön plandadır. Yani ilerleyişimizin önünde e, engel olan durumlar varsa Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü bu yolun kapısını açacak olan ve e, bize doğru yolu gösterecek olan, gitmemiz gereken yolu gösterecek olan e, detayları verecektir. Bu nedenle e, bu süreçte özellikle Nisan ayında karşılaştığımız durumları farklı bir gözle değerlendirmeliyiz. Daha önce aklımızda olmayan fikirler birden aklımıza geliyorsa, daha önce e, bahsi geçmeyen konular etrafımızda konuşulmaya başlanıyorsa burada bir takım mesajlar olabilir. Yani e, burada göremediğimiz sistemin bizim için hazırladığı bir gelecek olabilir, bir plan olabilir. Bu planda bizim yerimiz olabilir. Buna biraz da dışarıdan bakmak yerine kendi adımıza nasıl dersler çıkarabiliriz, nasıl okumalar yapabiliriz, bu nazarla bakmak yerinde olacaktır. Tabii Jüpiter e, iyicil bir gezegen olarak kabul ediliyor ve Balık burcunda yücelim konumunda. E, Dolayısıyla aslında o spiritüel enerjiyi, o manevi enerjiyi, ilahi enerjiyi çok daha e, çekebilen ve yayabilen bir pozisyonda. Yani manyetizmasının çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. yirmi üç derecede oldukça özel bir derecedir. Burada özellikle geçtiğimiz sene bahar aylarında yaşamış olduğumuz durumlar, belki kaos, kafa karışıklığını çözmek adına bir takım yol gösterici haritalar da önümüze çıkacaktır. Kuzey Ay düğümünün bu geçişiyle beraber, bu etkileşimiyle beraber bize bir yol açılacak arkadaşlar. Bu açı bize bir yol gösterecek ancak ilerlememiz noktasında bizi iteklemeyecek veya desteklemeyecek. Sadece bir farkındalık kazandıracak. Çaba ve emek tamamen bize aittir. E, dolayısıyla e, her zaman her şeyin, e, astrolojinin ve gezegenlerin de bize bir takım şeyleri altın tepside sunmasını beklemeyelim. Biliyorsunuz astroloji sadece potansiyelleri gösterir. E, ancak bunları değerlendirebilmek tamamen bizim özgür irademize bağlıdır. Gerek transitler gerek doğum haritanızdaki potansiyeller olsun. Bunları nasıl çalıştıracağımız tamamen bizim özgür irademizle alakalı bir konudur arkadaşlar. Dolayısıyla sekiz Nisan tarihi oldukça özel. Dualarımıza dikkat edelim. Zaten çok özel bir ayın içerisindeyiz. Güzel dualarda, güzel niyetlerde bulunalım. Kendimiz için güzel bir gelecek hayal edelim. Her zaman hayal ettiğimiz gelecekte hem bireysel olarak kendi menfaatimizi hem de kolektif menfaati düşünmeye çalışalım. Çünkü Balık burcu biraz da kolektif bilinçle alakalıdır.
bize hizmet eden ancak kolektife hizmet etmeyen konular varsa şayet bu durum çok fazla desteklenmeyecektir. Ancak on ikinci ev ve ikinci ev kombinasyonuna baktığımız zaman özellikle geçmişte kaybettiklerimizi sanki manen telafi etmeye gelen bir gezegen kombinasyonundan bahsedebiliriz. Geçmişte bir takım travmalar yaşamış olabiliriz, kayıplar yaşamış olabiliriz, bazı yargılar oluşmuş olabilir yaşantımız ve tecrübelerimiz ışığında. Ancak artık belki de bize gerçekten ait olan veya gerçekten sahip olduğumuz değerler parlamaya başlayacak. Bunları okumaya çalışalım. Gerçekten nereye aitiz veya ne bize ait? Bunlar belki de tam olarak hayal ettiğimiz gibi olmayabilir, düşündüğümüz gibi olmayabilir. Ancak balık burcu teslimiyetle ilintilidir. Dolayısıyla biz e, ilahi olan e, Allah'a teslim olduğumuz zaman o bize gerçekten tam da olmamız gereken noktada, olmamız gereken yerde bir takım imkanlar sunacaktır. Ancak bu teslimiyet o kadar kolay değil biliyorum. Ama Nisan ayında teslim olanlar ve bir şekilde bütünün menfaatini düşünenler kar sağlayacaklar. Kar sağlamak tabii çok doğru bir tanım değil ama fırsatlar ele geçecek bu kişiler adına. Aksi halde sadece benim olsun, sadece benim için olsun gibi mottolarla ilerleyiş söz konusuysa tabii ki burada da bir takım şefkat tokatları söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama o kadar iyicil etkileşimler var ki jüpiter neptün kavuşumunun kuzey ay düğümüyle etkileşim gerçekten çok kadersel şansların, kadersel fırsatların bize sunulacağı bir süreçteyiz. Biraz sonra yükselen burçlara göre yorumlarımı da yapacağım. Dolayısıyla bu süreci mutlaka ama mutlaka çok pozitif niyetlerle geçirmeye çalışalım ve çekim gücünün, manyetizmasının ne kadar yoğun olduğunu bilerek, doğru kelimeleri seçerek, doğru sözcükleri seçerek, doğru niyetlerle hareket etmeye gayret gösterelim arkadaşlar. Evet, çok uzatmak istemedim. Şimdi yükselen burçlara ilişkin kısa kısa yorumlarımı paylaşacağım. Hemen Koç burcuyla başlıyorum. Merhaba sevgili Koç burçları. Jüpiter Kuzey Ay düğümü etkileşimine baktığımız zaman özellikle parasal konularla alakalı olarak ilerlemeniz gereken yolu tam olarak kestiremiyorsanız burada kadersel bir takım mesajlar alabilirsiniz. Özellikle karşınıza çıkan sembollere, rüyalarınıza, ettiğiniz dualara çok fazla dikkat etmeniz gereken bir süreç. Umarım mucizeler sizi bulur. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Merhaba sevgili boğa burçları. Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter etkileşimi özellikle sizleri doğrudan etkileyecek ve büyük şanslar sunacaktır. Burada uzun zamandır hayal ettiğiniz projeler varsa, belki asla gerçekleşmeyeceğini düşündüğünüz planlarınız varsa bunlara ilahi bir dokunuş söz konusu olacak. İmaj değişikliğine gitmek, yeni bir sosyal çevreye dahil olmak, kariyer planlarını yerine getirmek adına çok güzel şanslar karşınıza çıkacaktır. Umarım e, mucizeler sizi de bulur. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları. Kuzey ay düğümü ve Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman on ikinci ev ve onuncu ev aksında özellikle kariyer hayatınıza dair, geleceğinize dair yön çizmekte zorlandığınız meseleler varsa, içinizi yiyen konular varsa, bir türlü içinden çıkamadığınız hususlar varsa bunlarla alakalı çok güzel mesajlar alabilirsiniz. Özellikle çok e, tesadüfi olaylarla karşılaşabilirsiniz. Üstlerinizden, otorite figürlerinden destekler görebilirsiniz ve e, hangi yönde ilerlemeniz gerektiği noktasında kanaat oluşturacak e, güzel dokunuşlar hayatınıza dahil olacaktır. Mucizeler sizi bulsun. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeç burçları. Kuzey ay düğümü ve Jüpiter etkileşimi on birinci ev ve dokuzuncu ev aksında etkili olacak. Burada yeni bir fikir, yeni bir bakış açısı, yeni bir yol, yeni bir amaç uğruna hareket etmeniz söz konusu. Bir hayalin peşinden koşuyor olabilirsiniz. Yeni bir felsefe edinmek istiyor olabilirsiniz. Özellikle uluslararası konuları içeren veya hukuksal konuları içeren projeleriniz varsa burada çok güzel şanslar ve fırsatlar hayatınıza dahil olabilir. Hayal etmekten çekinmeyin, istemekten çekinmeyin, büyük düşünmekten çekinmeyin sevgili yengeç burçları. Mucizeler sizinle beraber olsun. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan burçları. Kuzey ay düğümü Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman onuncu ev ve sekizinci ev aksında hareketli olduğunu görüyoruz. Burada özellikle kariyer hayatınız ve geleceğinizle alakalı beklediğiniz maddi manevi destekler varsa bu destekleri bir şekilde alacaksınız. Hiç beklemediğiniz yerlerden beklemediğiniz destekler görebilirsiniz. Ruhsal anlamda daha çok geliştiğiniz, artık ne istediğinizi daha net bir şekilde bildiğiniz ve ortaya koyduğunuz bir süreç söz konusu olacak. İlerleyişinizin önünde kimse duramayacak sevgili aslan burçları. Mucizeler sizinle beraber olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak Burçları. Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman yedinci ev ve dokuzuncu ev aksında hareketli olacağını görüyoruz. Özellikle evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler, bu ilişkinin anlam ve mahiyetini anlama noktasında çok güzel imkanlar karşınıza çıkacaktır. Eşinizle e, yeni bir e, seyahat gündemi, bir taşınma, yer değiştirme gündemi söz konusu olabileceği gibi yeni bir ortaklık, yeni bir yol, yeni bir bakış açısı da mümkün. Bu konuda gerçekten size destek olan insanlar ile karşı karşıya kalacaksınız. Umarım doğru bir şekilde değerlendirirsiniz. Mucizeler sizinle beraber olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Merhaba sevgili terazi burçları. Kuzey ay düğümü Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman haritanızda altıncı ve sekizinci ev aksını hareketlendirdiğini görüyoruz. Özellikle iş hayatınız, destek beklediğiniz konular, size yardımcı olmasını istediğiniz kimselerle alakalı çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sağlıkla alakalı özellikle operasyon geçirmeyi bekleyen terazi burçları varsa doğru operasyon zamanları yine bu süreci işaret ediyor olabilir sevgili teraziler. Mucizeler sizinle beraber olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Merhaba sevgili akrep burçları. Kuzey ay düğümü ve Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman beşinci ve yedinci evin harekete geçtiğini görüyoruz. Bu özellikle aşk, heyecan ve e, büyük şanslar, daha doğrusu küçük şanslar ve sizi mutlu edecek gelişmeler anlamına gelir. E, risk aldığınız konularda, ortaklı girişimlerde, evliliklerden büyük şanslar elde edebilirsiniz. Yeni bir aşk hayatınıza girebilir ve aniden evliliğe e, karar verebilirsiniz sevgili akrep burçları. Bunun yanı sıra bir çocuk haberi de söz konusu olabilir. Ee, güzel gelişmeler olacağı benziyor sevgili akrepler. Mucizeler sizinle beraber olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yay burçları. Kuzey ay düğümü Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman dördüncü ve altıncı ev aksının hareketlendiğini görüyoruz. Bu da özellikle yeni bir düzen, yeni bir rutin oluşturmak, belki birçoğunuz için taşınma, iş değişimi, yer değişimi gibi gündemleri tetikleyebilir. Bu tarz hayalleri olan yay burçları varsa bu süreci mutlaka doğru bir şekilde değerlendirmeliler. Umarım güzel gelişmeler sizi bulur, mucizeler sizinle beraber olsun. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlak burçları. Kuzey ay düğümü Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman özellikle üçüncü ev ve beşinci evin hareketlendiğini görüyoruz. Burada güzel haberler, güzel teklifler, anlaşmalar, gelişmeler hayatınıza dahil olabilir. Yeni bir aşk teklifi, yeni bir proje teklifi oğlak burçları için etkin olabilir bu süreçte. Bunları mutlaka değerlendirmelisiniz. Belki hayatınızın şansı, hayatınızın aşkı olabilir bu teklifler veya haberler her neyse. Umarım güzel haberleriniz olur. Yorumlarda paylaşırsınız. Mucizeler sizinle beraber olsun. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kova burçları. Kuzey ay düğümü Jüpiter etkileşimine baktığımız zaman ikinci ve dördüncü evin hareketli olduğunu görüyoruz. Burada özellikle yatırımlarınız, kazançlarınız, kazançlarınızı hangi noktaya kanalize edeceğinizle alakalı güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Gayrimenkulden ciddi karlar elde edebileceğiniz gibi birçok kova burcu ev alabilir, taşınabilir veya kendi değerini artık fark edebilir. Bununla alakalı özdeğer çalışmasının çok etkili olacağı bir süreçten geçiyor olacağız. Ailesiyle alakalı keyifli gelişmeler olabilir birçok kova burcunun ve maddi anlamda da elde etmek istediği olanaklara sahip olabilir. Mucizeler sizinle beraber olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Merhaba sevgili balık burçları. Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü arasındaki etkileşim sizin haritanızda bir ve üçüncü evde etkili olacak. Zaten çok güzel iki gezegeni birinci evinizde misafir ediyorsunuz. Özellikle burada özellikle bir ve üçüncü ev aksına baktığımız zaman çok güzel haberler, çok güzel kararlar, güzel anlaşmalar, teklifler, belki hayatınızla alakalı alınacak radikal kararlar ve süreçlerden geçiyor olacaksınız. İmaj değişikliği, kendinizle alakalı, iletişim tarzınızla alakalı alacağınız kararlardan büyük menfaatler elde edebilirsiniz. Umarım e, mucizeler sizinle beraber olur. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, sekiz Nisan'a dair anlatmak istediklerim bunlar ama tabii ki bugüne has, bugüne münhasır bir durumdan bahsetmiyoruz. on iki Nisan'da Jüpiter Neptün kavuşumu tam görünüm sağlayacak ama Nisan ortası itibariyle, hatta Nisan ayı boyunca biz bu etkinin, bu görünümün etkisi altındayız. Bunu unutmamakta fayda var arkadaşlar. Hepinize güzellikler diliyorum. Bu dönemde hayatında ekstrem durumlar yaşayanlar varsa yorumlarda paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Abone olmayı, yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler.